Öğrenciler bazı sorularda çok işlem yapıyor. Sanki nüfus sayımı yapıyor. Gerek yok ki. Reçeten benzerlik. Şimdi kosinüs teoreminde çok büyük sayılar veya çok küçük sayılar geldiği zaman işlemi kısalaştıracak teknik göstereceğim. Ama önce şunu hatırlayalım. Dik üçgende de bu tekniği göstermiştim. Benzerlik 12 ve 18. Üçgeni küçült. 6 kat var mı burada? Var. 6'ya böldüğün zaman kenarlar sanki 2 ve 3 oluyor. O zaman ne olacak? 2 ve 3'e göre Pisagor bağıntısını yap. Kök 13 geliyor. O zaman 6 katını aldığımız zaman cevap ne oluyor? 6 kök 13 oluyor. Benzerlik mantığından geldi. Aynı mantığı biz kosinüs teoremine de uygulayabiliriz. Çok büyük sayılar veya çok küçük sayılar geldiğinde. Mesela çok büyük sayılar geldiğinde 30 ve 48 ortak çarpan kaç? 6. O zaman 6'ya böl. Sayılarımız kaç oluyor? 5'e 8 oluyor. Buna göre kosinüs teoremini uygulayacak olursam buradan A'yı ne bulurum? 7 bulurum. Ama 6'ya bölünmüş hali 7. O zaman cevap 6 kere 7 42 yapar. Çok küçük sayılarda da bunu yapabiliriz. 1'e 1.6 10 katını da alabilirsin ama 5 katını alsan direkt geliyor. 5 katını aldığımız zaman da sayılarımız 5'e 8 yapıyor. O zaman kosinüs teoremini buna göre uygula. Uyguladığımız zaman yine A buradan ne çıkıyor? 7 çıkıyor. Ama 5 katı buydu. O zaman 5'e bölünmüş hali cevap olacaktır. Yani cevap 7 bölü 5 çıkar. O zaman hazırsan şimdi bu soru ellerinden öper. Haydi bakalım, çözüm seni bekliyor. Yorumlara yaz. Ve bu arada benim değerli üçgen shorts'unu izleyen arkadaşlar bu soruları daha kolay yapacaktır. Beğen ve abone olmayı unutma. Görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak. Hoşça kal.